Geldim okula ama şurada kırmızı bir bayrak asılı olduğu için böyle dönünce yüzüm domates gibi çıkıyor, bildiğiniz kırmızı. Ha, tamam, böyle İlk önce güneş kremini süreyim. Güneş kremi zaten ben makyajdan saymıyorum. Yaz kış sürülmesi gereken bir şey. 2 gün önce Max Factor'un bu rimelini aldım. Sevdim ben bunu. Gayet böyle güzel, tek tek ayırdı. <laughs> Gülme. <laughs> Bu bir de kolay çıkıyor yani 2 kez kullandım. Çok hakkında yorum yapsam doğru olmaz ama 2 kez kullandım. İkisinde de kirpimden çok kolay çıktı. Maybelline'in şu son çıkan rimeli o çok zor çıktı benim kirpiklerimden. Ondan sonra bu çok rahat geldi. Rimmel London'ın 700 numaralı rujunu aldım. Rengi falan çok hoş. Dakikada çok doğal duruyor ama kokusu ilaç gibi ya. Çok bayağı bir koklasanıza bir tek bana mı değişik geldi?
Evet, sen değişik.
<laughs> Ya başta bana Allah kolbastı açtılar.
<laughs> Güzel kokuyor.
Böyle. Evet, bu kadar yeter bence, yeter de artar. Hemen sessiz bir yer bulmuşken videonun şu sıkıcı olan konuşma tarafını hemen böyle bir dakikaya sığdırmaya çalışayım. Devam edelim geri. Bu konuşmayı yapmak zorundayım çünkü aslında video çekmemin amacı bu. Şöyle ki benim bugün cuma, pazartesiden itibaren yaklaşık 1,5 hafta günde 2 sınav, günde 2 sınav, 2 sınav, işte biyoloji, matematikle başlıyor. Almanca, işte fizikle falan devam eden bir maratonum var. Ne denir <laughs> bilmiyorum. Ben bu yüzden çok video çekemiyordum. Zaten farkındasınızdır. Bayağı bir, yani neredeyse 2 hafta oldu bir önceki videodan. Ama şu 19 Mayıs Perşembe günü tatili vardı. Ben dedim o zaman video yükleyeyim falan. Baktım montaj programı bozulmuş. Yani onu eve gidince gösteririm zaten, gösterirsem ya da Snap'ten, Instagram'dan bir yerden atarım. Giriyorum, bir hata veriyor. 3 tane şey çıkıyor işte, seç, bul, vazgeç gibi. Üçüne tıklayınca da hem o yazı hem de montaj programı kapanıyor. Her açtığımda da aynı şey oluyor. Kesinlikle montaj yapamıyorum. Elimde çekilmiş ve montajlanmış bir alışveriş videosu vardı. İçime sinmediği için onu koymadım. Bir tane pembe bir makyaj videosu vardı. Böyle bir pembe tokayla birlikte çekmiştim. Onun daha montajı falan olmadı. O da çok içime sinmedi. Muhtemelen onu da koymayacaktım ama Fransız abur cuburlarını tattığım ve sohbet ettiğim bir video vardı. Onu ben dün montajlayıp koyacaktım. Montaj programı bozulunca koyamadım. Tek çare olarak şu an telefondan bir vlog çekiyorum. Bunu duyuruyorum.
Bu hani artık video çekemeyeceğim şeysi falan asla değil. iMovie'yi bir Apple'a götürüp yaptıracağım ya da zaten Final Cut Pro satın almak ya da bir şekilde indirmek istiyordum. Yani kesinlikle veda gibi bir şey yok ama hani biraz zaman alırsa diye video, hani böyle bir küçük video çekip söyleyeyim dedim. Biraz sıktığım için 2 dakika oldu neredeyse, özür dilerim ama dediğim gibi hani yükleyemiyorum ve bu beni arkadaşlar inanılmaz stres yapıyor. Yani bir yandan ders çalışacağım diye düşünüyorum, bir yandan video da yüklemem lazım. İşte insanlar şöyle bekliyor, benim derste çalışmam lazım. Tiyatroda cumartesi oyun var. Yani biraz buralar fazla stresliyim. O yüzden duyurmasam böyle çok içimde kalırdı. Yine hep aklıma gelirdi. Böyle bir vlogda duyurmuş oldum. Sessiz bir yer olarak tuvaleti seçmiştim. Şimdi çıkalım. <laughs> Şimdi okulda töreni falan her şeyi yaptık. Servisten yeni indim. Oturdum geldim büfeye. Kitaplarımı falan çıkardım. Burada ders çalışayım dedim. Çünkü hepimiz biliyoruz ki evde çalışamıyoruz. Bir şeyimizi <laughs> İlla ki bir şey dikkatimizi çekiyor. İşte mesela benim çalışma masamda araya makyaj malzemeleri de kaynıyor bazen. Aa bu neymiş işte, elime swatchlayayım bakayım falan. İlla ki kaynıyor bir şekilde. O yüzden dışarıda çalışmak bence her zaman için daha rahat oluyor. Eğer siz de böyle konsantrasyonunuzu kuramıyorsanız, konsantre olamıyorsanız bence bir dışarıda farklı bir yerde çalışmayı deneyin. Normalde bugün tatil olacaktı. Milli Eğitim 4 gün tatil yapacaktı. Yapmadı. O yüzden çok kişi de sanırım geç haberi oldu ya da işte onlar 4 güne tamamlamak istedi. Şehir dışına, yurt dışı abarttım ama yurt dışı değil de şehir dışına çıkanlar oldu. O yüzden bugün okulda çok kişi yoktu. O yüzden çok fazla çekim yapamadım. Dedim sadece okulla sınırlamayayım o zaman. Okul sonrasını da biraz çekeyim. Öyle biraz daha çekim yapacağım. Kimine saçma gelecek, kimin de işine yarayacağını düşündüğüm bir şey göstereceğim. Mesela mitokondri oksijenli solunumla ATP üretimi yapıyor. Kloroplast fotosentezle besin üretiyor. Ben bunu şöyle aklımda tutuyorum. Şimdi ATP enerji demek. ATP eşittir enerji. Enerji I ile bitiyor, mitokondri de I ile bitiyor. Fotosentezle besin üretir. Besin lor peyniri, <laughs> kloroplast var ya, oradan lor peyniri besin diye aklımda tutuyorum. Böyle hani bunlar şu an size saçma geliyor olabilir çünkü hani hepimizin aklındaki şeyler farklı. Ama eğer ders çalışırken bu şekilde kodlarsanız bence çok daha kolay olur. Yani bir deneyin derim. Bir şey <laughs> fark ettim, onu söyleyesim geldi. Şimdi ben mesela vloglarda daha çok ders çalışıyorum demek yerine ders çalışırken hani kendimi çekmeyi tercih ediyorum. Bence öyle daha eğlenceli oluyor. Hani tabii ki o sahneyi koyarken de izliyorum. Ve şunu fark ettim. Bir şey okurken böyle onu kafamda onaylıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? İnşallah sınavlarda falan da yapmıyorumdur. Ve Bilmiyorum ya. Çok böyle ders çalışırken o kadar kızgın bakıyorum ki etrafa. Böyle o kadar mutsuz bakıyorum. Şimdi burayı da ezberlemem lazım. Şu bakteri, arke, protista zaten aklımdaydı. Şu mantar, bitki, hayvanın sırasını nasıl ezberleyeceğimi, aklımda tutacağımı düşünüyorum. Bunu da MBH, moda benim hayatım diye aklımda tutacağım. Böyle dediğim gibi böyle kodlarsanız eğer aklınıza daha çok kalır bence yani. Ben de öyle oluyor. Yanımda kızlar var. Kızlar, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz.
<laughs> İyi o zaman. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Çok güzel değiller mi ya? Benim ömrümün bir 10 günü falan bu asansörde geçmişti. Herkese son kez merhaba. Kapanışı yapmak için şu an buradayım. Şu arkada bir ışık var ama o ışığı videolarda kullanmıyorum çünkü o kadar beyaz ve kötü ki. Neyse. Kapanışı yapmadan önce sizden bir şey rica etmek istiyorum. Tabii eğer içinizden gelirse. Biliyorsunuz ki bizim bir tane tiyatro oyunumuz vardı. Ben çok hevesli olduğum için her fırsatta söylüyordum. O tiyatro oyununu aşağıda açıklama kısmında bir link var. Orada Doğu Ataşehir Sevinç Koleji Lotte Ne Yapsın oyununu seçip oy verirseniz gerçekten çok mutlu edersiniz beni ve diğer oyuncu arkadaşlarımı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Sınav haftasından sonra, yani bir hafta sonra çok daha sık ve çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hatta sadece videolarda değil, snaplerde, canlı yayınlarda, Instagram'daki fotoğraflarda, videolarda hep görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>